İşte bu Mukadder Başeymez var, bu milletvekili. Bunlar işte onların suç ortakları. Bu Mannheim'da oturup da orada e, yalan söyleyip seneler boyu Türkiye'ye gidemedikleri için ama Almanya'ya da gelmişler. E, Almanya'dalar zaten, Türkiye'ye de gelmişler. Türkiye'de de milleti e, birbirine katıyorlar yani, yalan söylüyorlar yani. Ayıp ya yaptığınız. Mukadder Başeymez'in akrabaları da zaten ha şuradaki sağ taraftaki adamlar. Onlar da Kurt ailesi midir nedir? E, Elif Kurt vardı onların, bilmiyorum birileri. Yani siz ne ayaksınız böyle ya? Ulan o kadar mı bağımlı oldunuz da devleti sonradan bile kandırıyorsunuz yani? Ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani bütün e, Türkiye'deki insanları kokaine alıştırıp e, sizi seçsinler diye mi e, uğraştınız? Ne yaptınız? Bence bu seçimlerde yirmi sekiz beş e, iki bin yirmi üçte siz milletin çişini kontrol edin. Kokain, uyuşturucu falan varsa onlar da doğru düzgün düşünemiyor çünkü o zaman. Ben öyle söyleyeyim size. Bir de yanlışlıkla e, uyuşturucu baronlarını Cumhurbaşkanı yaparsanız o yediyiz naneyi o zaman.